Hayırsız evladı olan anne babalar, hatta hayırsız evlatlar siz de ekran başına. Çünkü anne babasına bakmayan, onları terk eden hayırsız evlatlar hem nafaka ödeyebilir hem de hapse girebilir. Nasıl olur dediğinizi duyar gibiyim. Türk Medeni Kanunu açık. Anne babaya bakmak sadece vicdani değil, yasal da bir görev.
Anne babaların hiç hürmeti yok, saygı yok. Direkt bağırarak konuşuyor.
Çoğu yerde ben görüyorum mesela, duyuyorum da mesela anne babası huzur evinde ya da ne bileyim bakmıyorlar sokakta.
Yaşlı ve bakıma muhtaç olan anne babalara karşı da çocukların gözetimde bulunma ve onlara bakma yükümlülükleri de bulunmaktadır.
Yaşlandıklarında bir tas çorba, bir çift sıcak söz bekliyorlar. Yemeyip yedirdikleri, giymeyip giydirdikleri, binbir zorlukla büyüttükleri evlatlarından aynı yaklaşımı bekliyorlar. Ancak kimileri yalnızlığa terk ediliyor. Oysa yasalar net. Bakıma muhtaç anne babaya sahip çıkmak evladın sadece manevi değil, kanuni görevi.
Türk Medeni Kanunu'nun ilgili maddeleri uyarınca yaşlı ve bakıma muhtaç olan kişilere karşı çocukların nafaka ödeme yükümlülükleri bulunmaktadır.
Türkiye'de yaşlı nüfus hızla artıyor. TÜİK verilerine göre 2025 yılı itibarıyla 65 yaş üstü nüfus 9 milyon 437 bine ulaştı. Bunların birçoğu tek başına yaşıyor. Hayırsız evlatlar nedeniyle ana babalar kimsesiz kalabiliyor.
Özellikle büyük şehirlerde yaşlı anne babalar çoğu zaman evlatlarından ilgi görmeden yaşam mücadelesi veriyor. Evladınız sizin için hayırlı bir evlat mıdır?
Hayırlı. 5 tane çocuğum var benim. Suçu biraz %50 kendime de bulurdum. Ben yetiştirdim çünkü onları.
Ben bence iyi bir evlatım. Bizim doğumumuz onların bir mucizesi ve ondan sonrasında bizim büyümemizde çok büyük katkıları var.
Evladın yükümlülüğü sadece maddi destek değil, sağlık, barınma ve temel ihtiyaçlarını karşılama sorumluluğunu da kapsıyor. Aksi halde Türk Ceza Kanunu'nun 233. maddesine göre para cezası, hatta hapis yaptırımı bekliyor.
Yasada yaşlı anne babaya bakmayan evladın nafaka ödeme yükümlülüğü bulunuyor.
Savcılığa suç duyurusunda bulunularak 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılmaları da mümkündür. Çocukların anne babalarına karşı özenli davranmaları gerekmektedir.
Hayırsız evlat bence var ya, gene hayırsızlığını yapar.
Bu kesinlikle yürürlüğe geçmiyor. Belirli koşullarda kesinlikle geçmesi gerekiyor. Kimse mağdur kalmasın toplumumuzda yeter ki. Özellikle anne babalar.
Ana babaya yükümlülüğünü yerine getirmeyenler Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, belediyeler ve aile mahkemesine şikayet edilebiliyor. Ayrıca ihmal veya kötü muamele durumlarında savcılığa suç duyurusunda bulunulabiliyor.
Mutlak surette yani o da şikayetçi olunmalı.
İnsanları caydırmak için güzel bir uygulama olmuş.
Bence caydırıcı ve gayet mantıklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Sonuç olarak biz doğduğumuz zaman bize o kadar bakıyorlar ve emek veriyorlar ki bu büyük bir emek ve biz de onlara karşı sorumluluklarımız olduğu için çok doğru buluyorum.